Merhabalar, Deutsch Cafe'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda cümle çözümlemeleri yapacağız ve daha sonrasında bu cümlelerle ilgili videolar izleyeceğiz ve tekrar cümle çözümlemeleri yapacağız. Haydi başlayalım. Wir haben eine neue Wohnung gefunden. Wir haben, haben gefunden. Bulduk. Ney? Eine neue Wohnung. Bakın burada da ne? Yine haben fiili neye etki ediyor? Wohnung'a etki ediyor. Wohnung bu yüzden akuzatif oldu. Die Wohnung eine oldu. Normal. Neue oldu. Eine neue Wohnung. Şimdi neden burada neue oldu? Çünkü die Wohnung ve belirsiz artikel var. Eine. Ne oluyordu belirsiz artikeller olduğunda? Belirli artikel gibi şekil alıyordu sıfat. Eine neue Wohnung. Ein neues Kleid gibi. Sonunda onda S vardı. Bunda E var. Eine neue Wohnung. Wir haben eine neue Wohnung gefunden. Biz yeni bir ev bulduk. Örneklerle videolarımıza devam edelim.
Hat man Ihnen mal gesagt, dass Sie eine wirklich super angenehme Stimme haben?
Ein Monat ist genug Zeit, um eine neue Wohnung zu finden, wenn Sie sich anstrengen.
Hat man Ihnen mal gesagt? Burada soru soruyor. Şuraya virgül gelecek. Diyor ki size hiç mal bir kere bir sefer dediler mi? Şuradaki i de büyük olacak. Ihnen noktasız. Size hiç bir sefer dediler mi? Burada man kullanıyoruz. Yani dediler mi? Birisi, herhangi biri. Önemli değil. Dediler mi? Virgül das Sie, buradaki Sie de büyük olacak. Sie eine wirklich super angenehme Stimme haben. Bakın şimdi das bir defa fiili sona attı, haben fiilini. Tamam mı? Size dediler mi hiç? Siz bir gerçekten süper rahatlatıcı, angenehm rahatlatıcı demek. Stimme ses, die Stimme olduğu için angenehme Stimme oldu. Gerçekten süper rahatlatıcı bir sese sahip olduğunuzu, burada das bunu yapıyor işte. İki cümleyi birleştiriyor. Gerçekten süper rahatlatıcı bir sese sahip olduğunuzu size hiç söylediler mi diyor. Normalde Sie haben eine wirklich super angenehme Stimme demesi lazım. Yani siz rahatlatıcı bir sese sahipsiniz. Ama burada iki cümle yapmış das'la. Rahatlatıcı bir sese sahip olduğunuzu size hiç söylediler mi diyor. Buradaki görüntüde ev sahibiyle konuşuyor adam. Ev sahibi kira ile ilgili e, bir problem yaşamışlar. Orada yumuşatmaya çalışıyor. Süper rahatlatıcı bir sese sahip olduğunuzu size hiç söylediler mi diyor. Sonra ev sahibi diyor ki Ein Monat, bir ay, ist genug, yeterlidir. Zeit, yeterli bir zamandır.
Bir ay yeterli bir zamandır. Virgül. Um zu. Bakın. Um zu. Bunu daha önce de görmüştük. İçin. Um eine neue Wohnung. Bir ev bul, yeni bir ev, yeni bir daire finden, bulmak için. Um zu. Um yeni bir daire, zu bulmak. Yani bir ay yeterlidir yeni bir daire bulmak için. Neydi bizim örneğimiz? Ich gehe zur Schule, um Deutsch zu lernen. Aynen onun gibi burada da um eine neue Wohnung zu finden demiş. Devam ediyoruz. Wenn Sie sich anstrengen. Sich anstrengen çabalamak demek. Eğer siz çabalarsanız diyor. Anstrengen. Eğer siz çabalarsanız. Mesela e, anstrengend dediği zaman sonuna D koyduğum zaman bu bir sıfat oluyor. Çok böyle çaba gerektiren, çok mesela yorucu. Günüm çok anstrengend'ti. Yani çok yorucuydu, çok yorucu geçti demek. Devam ediyoruz.
Und für junge Familien ist eine neue Wohnung oft auch der Beginn eines neuen Lebensabschnitts.
Für junge Familien için genç aileler. Genç aileler için ist, bakın yine başa bir böyle başka bir şey koymuş, sonra fiile devam ediyor. Für junge Familien, genç aileler için ist eine neue Wohnung, yeni bir ev, oft, sıklıkla, auch, yani bu da genç aileler için sıklıkla ne o? Yeni bir ev. Der Beginn eines neuen Lebensabschnitt. Şimdi öncelikle şuraya bakalım. Leben'la Abschnitt'i birleştirmiş. Leben yaşamak, Abschnitt bölüm, parça, aşama demek. İkisini S ile birleştirmiş. Bazen oluyordu, bazen olmuyordu bu, dikkat ederseniz. Burada S var. Lebensabschnitt, bir S daha var burada. Eines var. Bu size neyi hatırlatıyor? Tabii ki genitif. Lebensabschnitt yani yaşam aşamasıdır. Yaşamın bir aşamasıdır. Der Beginn başlangıç. Neyin? Eines neuen Lebensabschnitt. Yeni bir yaşam aşamasının başlangıcıdır. Buradaki yaşam aşamasının diyoruz ya, nın. Nın işte genitif burada. Nasıl yapmış? Eines Lebensabschnitts demiş. Şurayı bir temizleyelim.
Nasıl yapmış? Eines Lebensabschnitts. Biz nasıl yapıyoruz? Mesela e, yeni bir yaşamın başlangıcıdır. Yeni bir yaşam aşamasının başlangıcıdır diyoruz biz. Bunlar başlangıcıdır yeni bir yaşam aşamasının diyor. Buna çok dikkat edin. Tersini söylüyorlar yani bu tamlamanın. Bizim yaptığımız tamlamanın tam tersi şekilde yapıyorlar. Yeni bir yaşam aşamasının başlangıcıdır değil de başlangıcıdır yeni bir yaşam aşamasının. Peki burada dikkat etmemiz gereken diğer konu ne? Genitivlerde ne oluyordu? Sıfat varsa arada en ekini alıyordu. Tablomuza bakabilirsiniz. Ve genitivde yine bir şey oluyordu. Ne oluyordu? Belirsiz artikel s takısını alıyordu. Eines oluyordu ve ismin sonunda da s eki geliyordu. Devam ediyoruz. Das habe ich mir gedacht. Onu gedacht, denken, düşünmek, düşünmenin geçmiş hali. Habe gedacht, düşündüm. Mir'le kullanmış. Onu düşündüm diyor. Yani bana düşündüm gibi kullanmış. Böyle bir kullanım var. Mesela şöyle deseydi. Das habe ich mir auch so gedacht. Ben de öyle düşündüm demek olurdu. Habe mir gedacht kullanımı yaygın. O yüzden bu cümleyi yazdım. Şimdi video örnekleriyle devam edelim. Daha iyi göreceğiz.
Täglich kriege ich E-Mails, Facebook-Nachrichten, Instagram-Nachrichten, was für ein Equipment soll ich mir holen, ist lieber das oder das oder das besser? Und ich sage immer, Dicker, ich bin noch nicht Mediamarkt, aber ich habe mir äh, gedacht, mache ich einfach mal so ein Video, was waren eigentlich die ersten fünf Sachen, die ich mir so gekauft habe vor zehn Jahren, als ich noch Fotografie-Anfänger war. Fangen wir an mit Nummer eins.
Täglich, günlük olarak, kriege ich E-Mails, alıyorum. E-mailler, Facebook Nachrichten, Facebook mesajları, Nachricht aynı zamanda haber de demek. Burada mesaj olarak kullanılmış. Instagram Nachrichten, Instagram mesajları alıyorum günlük olarak. Was für, ne tür, ein Equipment. Equipment İngilizce normalde ama e, burada kullanmış. Equipment e, araç, gereç, malzeme demek. Was für ein Equipment, yani ne tür bir araç soll ich mir holen? Kendime almalıyım. Holen burada satın almak gibi kullanmış. Yani kaufen dememiş ama holen demiş. Yani kendime almalıyım. Mesela abholen vardı. Neydi? Birini bir yerden almak, bir paketi bir yerden almak gibi. Almak. Burada da kaufen dememiş, holen demiş. Yani böyle satın al, ne tür malzeme satın almalıyım değil de kendime ne tür malzeme almalıyım gibi kullanmış. Ist lieber das oder das oder das besser?
Şimdi burada da şu lieber'i atalım bir önce. Ist das, o da das, o da das besser. Yani bu mu, bu mu yoksa bu mu daha iyi? Lieber tercihen. Tercihen bu mu, bu mu, bu mu daha iyi? Sen ne diyorsun gibi mesaj alıyormuş günlük. Täglich, günlük. Und ve ich sage immer, ben her zaman söylüyorum ki ich bin doch nicht Mediamarkt. Ben Mediamarkt değilim. Bakın buradaki doch atalım. Ich bin nicht Mediamarkt. Ben Mediamarkt değilim. Şimdi doch'la yapalım. Ich bin doch nicht Mediamarkt. Yani ama ben Mediamarkt değilim ki. İkisi arasındaki fark bu. Ben Mediamarkt değilim ama ben Mediamarkt değilim ki. Doch burada o e, vurguyu yapıyor. Yani siz böyle zannediyorsunuz ama ben öyle değilim demek istiyor. Aber ama ich habe mir gedacht, düşündüm ki dass, şurada virgül var evet. Dass ich einfach mal ein Video mache. Ne düşünmüş? Bakın dass yine hop ne yaptı? Mache'yi sona attı. Machen fiili sona attı. Dass ich einfach basitçe mal bir ein Video. Video yapayım. Düşündüm ki bir video yapmayı düşündüm. Basitçe bir sefer bir video yapmayı düşündüm. Einfach mal. Einfach mal ein Video machen. Aynı buradaki doch gibi buradaki einfach mal de ne yapıyor? Böyle cümleyi biraz daha böyle e, renkli hale getiriyor. Yoksa dass ich ein Video mache. Bir video yapmayı düşündüm olurdu ama einfach mal ein Video, yani bir video yapayım dedim gibi. Ne hakkında? Über hakkında, ilk beş şey hakkında bir video yapmayı düşündüm diyor. Yani normalde şimdi das'tan sonra dass ich einfach mal ein Video über die ersten fünf Sachen mache demesi lazım. Ama daha önceki videolarımızda da vardı böyle. E, cümle içinde öyle kullanıyor. Yani mache'yi sona atmamış. Önce demiş ki dass ich einfach mal ein Video mache über die ersten fünf Sachen gibi devam etmiş cümleye. Konuşmada böyle şeyler oluyor. Fünf Sachen, beş şey. beş şey. Şimdi bakın burada aynı zamanda hemen bakıyoruz. Erst ilk demek. Fünf Sachen beş olduğu için, die olduğu için ne oluyordu? Çoğullarda belirli artikel varsa sonuna ne geliyordu? Sıfatın en eki geliyordu. O yüzden ersten oldu. Die ersten fünf Sachen oldu. Sachen. Hangi Sachen? Die. Şimdi bakın die ich mir so gekauft habe. Kendime mir gekauft habe. Kendime aldığım beş şey.
İlk beş şey ki onlar die nelerdir? Ich mir gekauft habe. Kendime aldığım beş şey. Buradaki so da yine bir anlam kuvvetlendiriyor. Böyle cümleyi renklendiriyor. Ne yapmış burada die? Relative pronoun diyorlar bunlara. Relative pronoun. Yazalım. Buna başka bir yerden de çalışabilirsiniz. Ayrıca çalışmak isterseniz. Pronoun. Ne yapmış buradaki relative pronoun? Hop. Fiili sona atmış. Haben fiilini sona atmış. Die ersten fünf Sachen, die ich mir so gekauft habe. Kendime aldığım ilk beş şey. Buradaki die, buradaki Sachen'ı tanımlıyor. Ve buradaki die aynı das gibi, weil gibi fiili sona atıyor. Vor zehn Jahren, on yıl önce, als ich noch Fotografie Anfänger war. Anfänger, şuradaki Fotografie Anfänger birleşik olacak. Şöyle olacak yani. Fotografie Anfänger, fotoğrafa başlayan demek. Als, bakın burada als ne? Ben fotoğrafa başladığım zaman gibi. Yani mesela ne demiştik? Daha önceden de örnekler yapmıştık. Mesela als ich Kind war. Ben çocukken. Als ich Kind war. Nokta nokta nokta. Cümle böyle devam ediyor. Yani fotoğraf Anfängeriyken noch daha. Daha ben fotoğrafi Anfänger iken als vor zehn Jahren on yıl önce daha ben fotoğrafi Anfänger iken aldığım beş şeyin hakkında video yapayım diye düşündüm. Fangen wir an mit Nummer eins. Anfangen başlamak demek. Los geht. Hadi başlayalım gibi. Haydi. Fangen wir an mit Nummer eins. Başlıyoruz. Mit ile bir numara ile başlıyoruz diyor. Ee, bu arada bir şey belirteyim. İnternette yine YouTube'dan başka videolar da bakabilirsiniz. Als ve wenn, als ve wenn karıştırılan bir şey. Bu ikisi arasındaki fark şu. Als geçmişte kullanılıyor. Wenn şimdiki zamanda kullanılıyor. Ee, bunu başka videolardan veya internetten başka şekillerde, başka yerlerden de bulabilirsiniz. Ee, kısaca böyle ama. Daha önümüzdeki videolarda da birçok örnek yapacağız. Şimdi devam ediyoruz. Das habe ich nicht gewusst. Gewusst, wissen fiilinin yani bilmek fiilinin geçmiş hali. Habe gewusst. Das habe ich nicht gewusst. Onu bilmiyordum. Bunu aynı zamanda şöyle de yapabiliriz. Wusste. Ich wusste das oder es nicht.
Onu bilmiyordum. Şimdi videomuza geçelim.
In Deutschland werden die Eier ungekühlt angeboten. In Amerika werden die Eier gewaschen. Hm, das habe ich nicht gewusst. Also, wo sind die Eier?
In Deutschland, Almanya'da werden angeboten. Bakın burada die Eier ungekühlt angeboten. Werden angeboten burada pasif yapıyor. Anbieten sunmak demek. Anbieten. Anbieten'ın geçmişi angeboten ve werden var burada pasif yardımcı fiili. Çünkü Eier çoğul. Werden die Eier angeboten sunulur. Nasıl? Ungekühlt. Kühlen, kühlen e, soğutmak demek. Mesela Kühlschrank. Kühlschrank buzdolabı demek. Gekühlt soğumuş. Gekühlt soğutulmuş, soğumuş. Un olumsuz yapıyor. Ungekühlt yani soğutulmamış. Almanya'da yumurtalar soğutulmamış olarak sunulur. Yani bu yumurtalarla ilgili bir şeyin ne olduğunu bilmiyorum ama genel olarak burada bakmamız gereken pasif. Werden angeboten. Anbieten'ın geçmişi. In America, Amerika'da werden die Eier gewaschen. Bakın burada da yine pasif var. Waschen, yıkamak, gewaschen, waschen'ın geçmiş hali. Werden gewaschen, yıkanır. Dikkat edin, burada da yine ne yapmış? Cümleyi biraz ters kurmuş. Yani önce in Amerika'yı kurmuş. Sonra werden yardımcı fiilini getirmiş. Eier gewaschen. Zaten werden gewaschen'ı sona atacak. In America werden die Eier gewaschen. Amerika'da yumurtalar yıkanır. Das habe ich nicht gewusst. Bunu bilmiyordum. Also, o zaman wo sind die Eier? Yumurtalar nerede? Yani bu bir parça alındığı için konuyu tam bilmiyoruz ama Almanca olarak baktığımızda burada pasifi gayet net, açık görüyoruz. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.